Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte size incirli kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir tane margarin yumuşamış olacak. 2 adet yumurta, biz kırdık yumurtamızı. 15 adet
İncir.
incir. Bunları sıcak suda yumuşattık. Sonra da küçük küçük doğradık şu şekilde. Anne sen devam et.
1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı,
1 çay bardağı toz şeker. 1 su bardağı, değil mi? 1 su bardağı ceviz iri iri doğranmış.
tabii 1 su bardağı ceviz doğranmış, 1,5 çay bardağı da sıvı yağ.
Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Şimdi başlayalım isterseniz. Margarin iyice yumuşasın arkadaşlar. O zaman daha kolay yoğruluyor. Arkadaşlar biz söylemeyi unuttuk. 2 yemek kaşığı da yoğurt ilave edeceğiz. Daha sonra sıvı yağımızı ilave ediyoruz.
Azar azar
Unumuzu ilave ettik. Kabartma tozu, vanilya.
Yerimiz dar geldi, üzgünüz.
Hı?
Yerimiz dar geldi diyorum, üzgünüz.
Arkadaşlar bizim kabımız dar geldi, o yüzden leğene aldık. Şimdi hamurumuz bu şekilde bir kıvam alıyor. Şimdi cevizimizi ilave edeceğiz. Ve incirimizi.
Tekrar yoğuracağız.
Sonra da tekrar yoğuruyoruz. Tahminen ne kadar almıştır onu anne? 4 su bardağı almıştır.
Almıştır, evet.
Tahminen 4 su bardağı kadar un alıyor.
Arkadaşlar şimdi yuvarlıyoruz. Biz yuvarlak şekil veriyoruz ama siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar hazır kurabiyelerimiz önceden ısıtılmış fırına şimdi koyacağız bunları. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Şimdi bir su bardağı pudra şekerini üzerine. Arkadaşlar incirli kurabiyemizin bitmiş hali bu şekilde görüyorsunuz. İçinde göstereyim. İçi de bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.